Vücudumun Rönesans dönemi tablolarından daha güzel olduğunu hanginiz inkar edebilir? Baş kaldıran uzuvlar, bütün pastel tonların, bütün tuvallerin üstünde değil midir? Sesini duyurabilen kadın, tabloların tüm fütürist, kübist, sürrealist darbelerini paramparça edemez mi? Bu gece vücudumun acımasız darbelerden arınma gecesi. Bu gecenin yırtıcı kanatları olmalı. Renklere boyanacak bu karanlığın derisi. Çanlar çalıyor ve meydana çıkıyor diktatör. Tekrar ettim sözlerimi. Ben köle değilim. Ben kimsenin canı sıkılınca köşeye fırlatacağı oyuncağı değilim. Bu bir savaş değil ama zincirlenecek de değilim. Kimseye hizmet etmek için var olmadım. Kavgaya soyunan kocamın suratına baktım. Çarklarda öğütülmüş gibiydi sanki. Sinirden kabarmış damarlarıyla ona aşık olduğum günden ne kadar farklı bir surata bürünmüştü böyle. Hayatımı bir kuyuya fırlatmıştım sanki. Derin ve yırtık bir kuyu. Kuyunun orta yerine bir adım attım. Üzerime aylardır yitirmiş olduğum öz saygıyı giydim. Bu gece dünyanın merkezi burasıydı ve bu kuyuda ölüp gitmeye hiç niyetim yoktu. Birden kıyafetimi yırtarcasına açmaya başladım. Ona memelerimi gösterdim. Bu benim baş kaldırma şeklimdi.
Uzunca bir süre öfkeyle beni çözmeye çalıştı. Onu doğuran kadınla aynı memeyi taşıyan güçte bir kadındım ben. Onun gibileri doğuran bendim. Şimdi de beslendiği bu memeleri görmezden mi geliyordu? Ona bağırdım ilk defa. Kafasını tutup memelerime yakından bakmasını söyledim. Her zaman şehvetle baktığın memelerim şimdi ne kadar da farklı görünüyor değil mi? Tıpkı onun yıllar önce farklı görünen suratı gibi. Kafasını memelerimden hızlıca uzaklaştırdım. Sizler, güneş akıtılmış denizlerin zavallı balıkları. Şimdi de güneşi kirli sulara mı dökeceksiniz? Sizler hem güneşle beslenip güneşe tapıyorsunuz, hem de güneşi kirletmeye çalışıyorsunuz. Hayır, bizden beslenemeyeceksiniz. Bu gece çekip gidiyorum hayatından. Bana tek bir fiske dahi vurmana izin vermeyeceğim. Etinden sütünden faydalanıp tekmeleyeceğin, ruhsal işkenceye maruz bırakacağın hayvanın değilim ben senin. Seni sevdiğim için yeterince alçalmıştım zaten. Kadın olmaktan utandırmıştın beni. İnsan kendisine çamur yağdıran birine ne kadar tahammül edebilir ki? Gökyüzüne baktım. Arınma geceme doğru koşmaya başladım. Yalın ayak koşarak uzaklaştım çamurdan. Böceklerle dolu o evden uzaklaştıkça adeta yerleri mavi, pembe, mor renklere boyamaya başladım. Vücudumdan renkler boşalmaya devam etti sokak boyunca. Başka evlerden koşan kadınlar gördüm. Yalın ayak kadınlar. Birbirine karışan boyalar, birbirine eriten acılar. Bu gecenin sonunda her sabah olduğu gibi güneşin ilk ışıklarıyla eriyen bir tek kadın kalmasın.
Eğer bu ülkenin gökyüzü renklerden yanaysa, yağmur döker bizler için rengarenk. Bu bir şölen. Sokaklara saçtığımız boyaların şöleni. Bu büyük tabloyu bitirecek daha o kadar çok sanatçı var ki.